Merhaba arkadaşlar. Kutup macerasında oyun bölümüne geldik. Şimdi kendi oyunumuzu kendimiz yapacağız. Tıklayalım bakalım. Bizden neler isteyecek. Önce oyun karakteri Manko'yu ekle diyor. Bloğunu da gösteriyor bize. Sesi kısalım. Blok kısmına geliyorum. Manko ekle diyorum. Ve çalıştır dediğimde Manko karakterim ekrana geldi. Evet, tebrikler diyor. Birinci bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölüme geçiş yapıyoruz. Şimdi ne istiyoruz bizden? Sol, sağ, yukarı, aşağı gibi klavye tuşlarını yap diyor. Tamam diyoruz. Geliyoruz arkadaşlar blok kısmına. Evet, solu burada gördük. Soldan başlayalım. Sırayı bozmayalım isterseniz. Sol, yukarı, sağ. Şöyle şunları sıklaştıralım. En sonunda ne var arkadaşlar? Aşağı var. Şimdi move kısmına geliyorum. Buradan sağı sağın içine, solu sola, yukarı, aşağı olarak ekliyorum ve çalıştır dediğimde klavye tuşları ile gördüğünüz gibi yön tuşlarını kullanarak karakterimi hareket ettiriyorum. Yeni aşama diyorum. 3. bölüme geçiyorum. Adım adım oyunumuzu tamamlıyoruz. Ne diyor? Karakterleri ekle. Oyundaki diğer karakterler olan balık sürüsü ve fokları ekle. Daha çok karakter eklemek için döngüleri kullan. Tamam diyoruz. Manko ekranının altına geliyorum. Burada loop var. Tekrarla var arkadaşlar. 5 kez tekrarla veya istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz buraya. Ne yapacağız? Fokları ve balıkları ekleyeceğiz. Çalıştıralım. Evet, balıklar eklendi. 5 tane. 5 tane de foku ekledik. Bu şekilde arkadaşlar ne yapacağız? Hareket edeceğiz. Yeni aşama diyorum. 3. bölümü de bitirdik. 4. bölüme geçiyoruz. Ne diyor? Durum kontrolü. Balık toplamak ve puan almak için sonsuz döngü içinde balık varsa topla komutunu kullan diyor. Tamam diyoruz. Hemen döngümüzü alalım. Buradaki tekrarla yazan kırmızı bloğumuz sonsuz döngümüz. Aldık bunu buraya. Logic'e geliyorum. Eğer diyorum balığa dokunduysa ne diyeceğiz? Balığa dokunduysa buradan topla komutunu kullanacağız. Çalıştırıyorum. Evet. Şöyle balığa dokunduğumda balıkları topluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balıkları topladık. Tebrikler diyor. Dördüncü bölümü de tamamladık. Beşinci bölüme geçiş yapıyoruz. 5'te ne diyor? Manko foka dokunursa oyun bitsin. Tamam diyoruz. Hemen geliyoruz buraya. Koşul. Eğer diyoruz. Eğer balığa değil de foka dokunursa ne yapsın? Kaybettin. Game over yazsın arkadaşlar. Kaybettin yazıyor. Çalıştırıyoruz. Şöyle hareket ediyorum.
Olmadı. Hadi tekrar deneyelim. Evet, foka dokunduk. Gördüğünüz gibi olmadı diyor arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptık? Foka da dokunmuş olduk. Çalıştır diyoruz yine. Şöyle hareketlerimizi edebiliyoruz. Balıklarımızı toplayabiliyoruz. Evet, tebrikler dedi. Yeni aşamaya geçiş yapıyoruz. Burada ne diyor arkadaşlar? Son adım. Bitiş noktası eklemek için bitiş ekle. Bitişe dokunursa kazandığın kontrolü ekle diyor. Tamam diyoruz. Hemen bir bitiş ekleyelim. Şuradan şu manko eklenin altına bitişi de ekleyelim. Daha sonra karakterleri ekliyoruz. Bitiş ekle dedik. En aşağıda ne yapıyoruz? Eğer diyorum balık, fok, en sonunda bitiş. Bitişe dokunursa arkadaşlar ne yapacak? Kazandın diyecek. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Görevimiz bütün balıkları toplayıp oradaki mavi bayrağa dokunmak. Balıkları toplamadan önce mavi bayrağa değersek yine kaybettiniz diyerek olmadı ibaresini kullanacak. Bütün balıkları toplamamız gerekiyor. O yüzden de foklara dokunmamaya gayret ediyoruz. Evet, foklar gidiyor. Şöyle araları boşluk bırakalım. Uzaktan da değebiliyor bazen karakterlere. Evet, yön tuşlarıyla oyunumuzu oynuyoruz. Son balık kaldı galiba aşağıda. Hemen onu da alalım ve mavi bayrağa doğru koşalım. Evet, mavi bayrağa dokunduk. Tebrikler diyor arkadaşlar. Yeni aşama diyorum. Ve oyun bölümümüzün de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Sırada ne kaldı? Sınav bölümü kaldı. Bunu da bir sonraki dersimizde yapacağız. Gelecek ders görüşmek üzere. İyi çalışmalar.